Bak. Bana numara yapma. Bana numara yapma!
Halil sakin ol.
Bırak! Mustafa'yı sen gönderdin benim evime.
Kimi? Ne saçmalıyorsun sen ya, delirdin mi?
Evimin anahtarı bir tek sende vardı. Ona verdin. O herifi evime soktun. Çantamı çaldırdın.
Halil kendine gel. Kendine gel. Ne oluyorsun?
Çekil! Kenara çekil!
Ben kimseye anahtar falan vermedim Halil.
Menekşe'yi yine tehlikeye attın. Mahvedeceğim kızım seni.
Yeter ya, bıktım senin Menekşenden. Kimseye vermedim anahtarı. Al işte anahtarını. Al git, rahat bırak beni artık ya. Deli mi ne?
Ne yapıyorsun sen Halil ha? Herkese saldırıyorsun. Sinirlerin bozulmuş. Daldın iyice. Topla kendini.
Var ya, bunun hesabını soracağım size. İkinize de!
Aferin sana, iyi oynadın.
Anahtarın kopyalanmış olduğu aklına gelmez mi? Gelir.
Mesele olmayacak, inan bana.
Ulan işe bak ya. Niye bana Halil'in ev olduğunu söylemediniz? Ha? Kele mi getiriyorsunuz beni?
Doğru konuş.
Abi neler dönüyor? Niye beni o herifin evine soktunuz? Çanta manta bahane mi yoksa?
Kes sesini. Sana bir iş verdik, yaptın, bitti, tamam.
Ne var o kutuda? Menekşe'nin resmini gördük. Başka?
Sana o kutuyu karıştır demedik. İyice dağıttın mı ortalığı? Hırsız girmiş gibi oldu mu?
Dağıtamadan kaçtım. Bana evde birinin olduğunu söylemediniz ki. Abi çam yarması gibi bir herif vardı. Hem de eli silahlı.
Gördüm seni.
Yok. Merdivenden iniyordu. Cüssesini gördüm ben. Bir de silahını. Harbi bir kutu yüzünden ölecektim ha.
Alo?
Alo canım. Yoldayım, geliyorum ben.
Ya çabuk ol.
Korkma Menekşe. Yönetimle konuştum ben. Kata güvenlik yolladılar. Eve kimse giremeyecek.
Yine de çabuk gel.
Hayatım tamam. Tamam bir tanem. Bak güvenlik kameralarının kayıtlarını da izleyeceğiz. Nasıl girmiş göreceğiz, tamam mı? Sen yeter ki sakin ol, beni bekle.
Tamam.
Efendim.
Abi hemen benim eve gel.
Ne oldu?
Gelince konuşacağız. Sen çabuk ol.
Halil ne oldu oğlum söylesene. Kötü bir şey mi var? Yoksa Menekşe mi bir şey oldu?
Yok, Menekşe iyi. O da bende. Abicim gel lütfen. Acele et.
Bir daha tarif et bakayım evi. Tamam bulurum.
Ne olmuş?
Bilmiyorum işte acele gel diyor. Hadi ararım sonra seni.
Ararsın değil mi?
Başa dönebilir miyiz? Asansör çıkışından alalım.
Tamam.
Evet, buradan.
Tamam.
İşte anahtar elinde.
Namussuz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Bunun bir kopyasını alacağım sizden.
Tamam efendim. Hemen çıkartırız.
Sağ olun.
Rica ederim.
Mustafa nasıl buldu burayı ya?
Biz de bu sorunun cevabını arıyoruz.
Menekşe için gelmediği belli. Yoksa... Ne diyorum ben ya?
Benim burada olduğumu bilmiyordu. Ses olunca kaçtı. Çanta da elindeydi. Paraları da çalmış. Masaya bırakmıştım ben, oradan almış.
Ne parası bıraktın masaya?
Babam Halil'den para almış. Geri getirmek için geldim.
Başka kimde anahtar vardı Halil?
Zeynep'te.
Hı.
Ya bu evi o buldu. Her şeyle o ilgilendi. Anahtar da onda kalmıştı. Yanındaydı bu akşam, geri aldım.
Kopyalanmış olabilir. Ama Mustafa'nın eline nasıl geçti?
O vermiştir. Bu Zeynep Hanım'ın ilk vukuatı değil. İlkini savuşturdu ama artık kesin belli oldu. Bu kadın o herifle işbirliği yapıyor.
Birbirleriyle nasıl bir bağlantıları var çözemedim. Ama bu iş Mithat Ateş'in işi. Kutuyu ancak o bilebilir.
Bence de. Mustafa kutuyu nereden bilecek ki? Bir de niye ilgilensin ki? Onun derdi belli.
Ne bu şimdi böyle? Anagram gibi bir şey mi? Ha? Zeynep?
Bilmiyorum, Halil de bilmiyor zaten. Ne olduğunu bulmaya çalışıyor.
Belki de bulmuştur. Sana güvenmediği için söylememiştir. Bana söyleyeceğinden korkmuştur, olamaz mı? <laughs> Annesinin gizli sırrı. Belli ki Halil için çok önemli. Dolayısıyla benim için de. Şifre de olabilir. Bir şey saklıyor Halil. Bu rakamlar bir şey ifade ediyor ama ne? Sence ne olabilir?
Mustafa'yı eve neden yolladın? Onu yolladığını niye bana söylemedin?